Merhaba sevgili öğrenciler, bu dersimizde test on ikinin çözümlerini yapacağız. Doğal sayılarla çarpma işlemiyle alakalı. İlk sorumuz diyor ki yukarıda verilen çarpma işleminin sonucu kaçtır? yetmiş beş ile otuz iki alt alta yazıp çarpacağız. Bunun başka bir yolu yok. yetmiş beş çarpı otuz iki. Birler basamağıyla başlıyoruz. Yani iki ile çarpacağız. iki kere beş on, elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde on beş. Onlar basamağına geçiyorum. Yani üç ile çarpmaya. üç kere beş on beş. Onlar basamağının altına yazdık. Elde var bir. üç kere yedi yirmi bir, bir de elde yirmi iki. Ve alt alta toplama yapıyoruz. Bu çarpmaların sonuçlarına sıfır, beş, beş daha on, elde var bir. bir, iki daha üç, bir de elde dört. Ve iki aşağı indi. Cevabımız iki bin dört yüz oldu. Yani D şıkkı. İkinci soruda bir işlem şeması verilmiş. Şemada soru işareti yerine ne yazılmalıdır deniyor. İşlem şemasında sadece iki sayı var ve aralarında çarpma işlemi var. O zaman dört yüz seksen üç ile yetmiş beşi çarpacağız. dört yüz seksen üç ile yetmiş beşi çarpıyoruz. Birler basamağından başlayalım. beş ile üç, beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere sekiz kırk, bir de elde kırk bir, elde var dört. beş kere dört yirmi, dört de elde yirmi dört. Birler basamağıyla çarpma bitti. Geçtik onlar basamağına. yedi kere üç yirmi bir, elde var iki. yedi kere sekiz elli altı, iki de elde elli sekiz, elde var beş. yedi kere dört yirmi sekiz, beş de elde otuz üç. Bunları ne yapıyoruz? Alt alta topluyoruz. beş aşağıya indi. bir, bir daha iki. dört, sekiz daha on ikinin ikisi elde var bir. iki, üç daha beş, bir de elde altı ve üç aşağıya indi. Cevabımız otuz altı bin iki yüz yirmi beş, yani C şıkkı. Üçüncü soru. Bir çarpma işlemi verilmiş. A, B, C, D, E, yani çarpma işleminin sonucu bizden isteniyor. Aşağıdakilerden hangisidir deniyor. O zaman biz de bu çarpma işlemini yapacağız. Başka yolumuz yok. iki ile başlıyoruz. iki kere dört sekiz, iki kere beş on, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. Burası yedi yüz sekiz çıktı. yedi ile çarpmaya geçelim. yedi kere dört yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere beş otuz beş, iki de elde otuz yedi. otuz yedinin yedisi elde var üç. yedi kere üç yirmi bir, üç de elde yirmi dört. Ve bunları alt alta topluyoruz. sekiz aşağı indi. sıfır, sekiz daha sekiz. yedi, yedi daha on dört, elde var bir. dört, bir de elde beş ve iki aşağıya indi şeklinde cevabımız yirmi beş bin dört yüz seksen sekiz olacak. Yani D şıkkı.
Dördüncü soruda yine bir çarpma işlemi var. Çarpma işleminde A, B, C'de şu aradaki sayı soruluyor. O sayı nedir? Bakalım. dört ile yedi yüz biri çarptığımızda şuraya yazacağız. Burası lazım değil bize. sıfır ile yedi yüz biri çarptığımızda şurayı bulmuş olacağız. Zaten sıfır. iki ile yedi yüz biri çarptığımızda da A, B, C, D'yi bulmuş olacağız. O zaman biz sadece yüzler basamağındaki sayıyla çarpma yapsak yeterli olacak demektir. Yapalım. iki kere bir, iki. iki kere sıfır, sıfır. iki kere yedi, on dört. Cevabımız o zaman bin dört yüz iki olacak. Yani A şıkkı. Beşinci soruya geldik. Çarpma işlemini yaparken yapılan işlemlerin ayrıntıları verilmiş. Buna göre bu işlem aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Burada verilen ayrıntılarda on sekizle çarptığımız görülüyor. Demek ki yukarısı on sekiz olacak. Üst tarafta beş ile çarpılmış bu birler basamağı beş olacak. Alt tarafta dört ile çarpılmış onlar basamağı da dört olacak demektir. Yani işlemimiz kırk beş ile on sekizin çarpımı olacak. Bu da B şıkkında verilmiş. Altıncı soru, iki tane çarpma işlemi var. Birinin sonucuna yıldız, birinin sonucuna kare yazılmış ve bu sonuçların farkı isteniyor. O zaman bu işlemleri yapıp farkını alacağız. Birinci işlemle başlayalım. Yani on iki çarpı kırk beş. on iki ile kırk beşi çarpalım. iki kere beş on, elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. bir kere beş beş, bir kere dört dört. Topluyoruz bunları. sıfır, on dört, elde var bir. dört, bir de elde beş. beş yüz kırk çıktı birinci kısım. İkinci kısım yirmi dört çarpı yirmi beş. yirmi dört ile de yirmi beşi çarpalım. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. Topluyoruz. sıfır aşağı indi. iki sekiz daha on, elde var bir. bir dört daha beş, bir de elde altı. Burası da altı yüz çıktı. Yani kare altı yüz çıktı. Yıldız beş yüz kırk çıktı. Bunların farkı isteniyor bizden. altı yüzden beş yüz kırkı alt alta yazarak çıkartabilirsiniz. Cevabımız altmış olur. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Şemada soru işareti yerine yazılması gereken sayı kaçtır? on üç ile on ikinin çarpımını buraya yazacağız. O zaman on üç ile on ikinin çarpımı olduğunda şuradan anlıyoruz. Çarpımını yazalım. iki kere üç altı, iki kere bir iki, bir kere üç üç, bir kere bir bir. Bunları topladık. altı, beş, bir. yüz elli altı oldu.
yüz elli altıyı bulduktan sonra yüz elli altı ile de yirmi dördün çarpımını soru işareti yerine yazacağız. yüz elli altı ve yirmi dört çarpalım. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere beş yirmi, iki de elde yirmi iki. Yine elde var iki. dört kere bir dört, iki de elde altı. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere beş on, bir de elde on birin biri, elde var yine bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Topluyoruz. dört aşağıya, iki, iki daha dört, altı bir daha yedi ve üç aşağıya. üç bin yedi yüz kırk dört olarak cevabımızı bulduk. Cevabımız D şıkkı. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen tablo çarpma işlemine göre doldurulursa sayılardan hangisi yazılmaz? Buradaki tüm sayıları birbiriyle çarpacağız. yirmi dört ile on beşi çarparak başlayalım. yirmi dört ile on beşin çarpımı. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. iki kere bir kere dört dört, bir kere iki iki. Topladık sıfır, altı, üç, üç yüz altmış. Bu yazıldı. Geçelim neye? Mesela on beşte otuz ikinin çarpımına. Bu arada üç yüz altmışı nereye yazacağız? Bu siyahla altını çizdiğim yerlerin kesişimi burası olduğu için üç yüz altmışı oraya yazdık. Yeşillerin çarpımı on beş çarpı otuz iki veya otuz iki çarpı on beş aynı sonucu verecek. beş kere iki on, elde var bir. beş kere üç on beş, bir de elde on altı. bir kere iki iki, bir kere üç üç topladık. sıfır, altı iki daha sekiz, üç bir daha dört. dört yüz seksen oldu. Onu da buraya yazdık. dört yüz seksen de var. Geriye iki şıkkımız kaldı. yirmi ile yirmi dördü çarpalım. yirmi ile yirmi dördü çarpalım. dört kere sıfır sıfır, dört kere iki sekiz, iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört topladık. sıfır, sekiz sıfır daha sekiz ve dört aşağıya inmiş oldu. Burası dört yüz seksen çıktı. Yani dört yüz seksen bir tane daha çıkmış oldu. dört yüz sekseni nereye yazacağız? Pembe ile çizdiklerimin kesişimi olan şu dikdörtgenin içine. Son olarak otuz iki ile de yirmiyi çarpalım. yirmi ile otuz ikinin çarpımı yirmi çarpı otuz iki. iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört, üç kere sıfır sıfır, üç kere iki altı. Topladık. sıfır, dört ve altı. altı yüz kırk çıktı. Bu da şıklarda var. Şıklarda olmayan, e, yani yukarıda olmayan dört yüz elli, cevabımız B şıkkı. altı yüz kırkı da yerine yazmış olalım bu şekilde.
Geçtik dokuzuncu soru. Bir ağırlık ölçüsü birimi olan ons yaklaşık yirmi beş grama denk gelmektedir. yedi yüz elli ons yaklaşık kaç gram olur? yirmi sekiz gramla yedi yüz elli onsu çarpacağız. yedi yüz elli çarpı yirmi sekiz. sekiz ile çarparak başlayalım. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, dört de elde altmış. Geçelim iki ile çarpmaya. iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, elde var bir. iki kere yedi on dört, bir de elde on beş. Ve bunların toplamı sıfır aşağı indi. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır sıfır daha sıfır, altı beş daha on birin bir elde var bir. bir, bir de elde iki. yirmi bir bin gram oldu. Yani cevabımız D şıkkı. onuncu soru. Bir tavuk çiftliğinde on iki kümes, her kümeste iki yüz kırk tavuk vardır. Her tavuk günde iki yumurta yumurtladığına göre bu çiftlikte iki haftada kaç tane yumurta üretilir deniyor. on iki tane kümes var. Her kümeste de iki yüz kırk tavuk var. Önce tavuk sayısını bulacağız. iki yüz kırk ile on ikiyi çarparak. iki kere sıfır sıfır, iki kere dört sekiz, iki kere iki dört. bir kere sıfır sıfır, bir kere dört dört, bir kere iki iki. Topladık. sıfır aşağıya, sekiz sıfır daha sekiz, dört dört daha sekiz ve iki. iki bin sekiz yüz seksen tane tavuk var. Bu tavuk sayısı. Her gün iki yumurta yumurtluyorlar. O zaman ben bu tavukları iki ile çarparsam bir gündeki yumurta sayısını bulurum. sıfır kere iki sıfır, iki kere sekiz on altı elde var bir, iki kere sekiz on altı bir de elde on yedi elde var bir, iki kere iki dört, bir de elde beş. beş bin yedi yüz altmış yumurta olur ama bu günlük. iki haftada diyor, bir hafta yedi gün, iki çarpı yediden on dört güne bakacağız biz. Nasıl bakacağız on dört güne? beş bin yedi yüz altmış ile on dördü çarparak bulacağız. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört, elde var iki, dört kere yedi yirmi sekiz, iki de elde otuz, dört kere beş yirmi, üç de elde yirmi üç. bir kere sıfır sıfır, bir kere altı altı, bir kere yedi yedi, bir kere beş beş. Topluyoruz şimdi. sıfır aşağı indi, dört sıfır daha dört, sıfır altı daha altı, üç yedi daha on, elde var bir, iki beş daha yedi, bir de elde sekiz. seksen bin altı yüz kırk yumurta olur iki haftada. on birinci soru. Saatte ortalama yüz on beş kilometre yol alan, bir saatte yüz on beş kilometre yol alan bir otomobil on dört saatte kaç kilometre yol almış olur? yüz on beş ile on dördü çarparak bulacağız.
dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere bir dört, iki de elde altı, dört kere bir dört. Geçiyoruz bir ile çarpmaya. bir kere beş beş, bir kere bir bir ve bir kere bir bir. Ve sonucu bulmak için ne yapıyoruz? Toplama işlemini yapıyoruz. sıfır aşağı indi. altı beş daha on birin biri elde var bir. dört bir daha beş, bir de elde altı, biri de aşağı indirdik. bin altı yüz on kilometre yol almış olur on dört saatte. on ikinci ve son soruya geldik. Bu soruyu çözmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kartlar bölümünden sağ üst köşedeki i harfine dokunarak ulaşabilirsiniz. WhatsApp kanalımızın linkini ücretsiz takip edebilirsiniz numaranız görülmeden ya da açıklama kısmındaki linkte de mevcut WhatsApp kanalımızın linki. Bildirim almadan, numaralarınız görünmeden paylaşımları takip edebilirsiniz. Geçelim soruya. Arda öğretmenin verdiği bir çarpma işlemini yaparken basamak kaydırmayı unutmuş ve aşağıdaki işlemi yapmıştır. Buna göre Arda'nın bulduğu sonuç işlemin gerçek sonucundan kaç eksiktir? Basamakları kaydırarak yapalım. sekiz yüz altmış yazmış mesela buraya. dört yüz altmış beşi basamak kay altı yüz kırk beşi basamak kaydırmadan yazmış. Biz basamak kaydırarak yazalım. altı yüz kırk beş bu şekilde olacak. Yine iki yüz on beşi de basamak kaydırmamadan yazmış. Biz yine basamak kaydırarak yazalım. iki yüz on beş. Doğru cevap şöyle olmalı. sıfır aşağı indi. altı beş daha on bir elde var bir. sekiz dört daha on iki, beş daha on yedi, bir de elde on sekizin sekizi elde var yine bir. altı bir daha yedi, bir de elde sekiz ve iki aşağıya indi. yirmi sekiz bin sekiz yüz on bulması gerekirken kaç bulmuş? bin yedi yüz yirmi bulmuş. Ne kadar eksik, eksik bulmuş? Bunu bulmak için ne yapacağız? Tabii ki çıkarma işlemi yapacağız. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. birden iki çıkmaz, buradan bir onlu kaldık. yedi kaldı, burası on bir. on birden iki çıktı dokuz. yediden yedi çıktı sıfır. sekizden bir çıktı yedi ve iki aşağıya indi. yirmi yedi bin doksan cevabına ulaştık. Cevabımız C şıkkı. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. WhatsApp aracılığıyla videonun linkini arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Onlar da faydalanırlar videodan. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.